Arkadaşlar hepinize merhaba. Resident Evil'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eminim ki artık yavaş yavaş yarıyı geçtik ve sonlara doğru geliyoruz. Yani 3. çeyrekteyiz gibime geliyor ve evet dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya gelmiştik biliyorsunuz. Buradaki kadını öldürmüştük. Bir şekilde çok zor olmuştu ama olmuştu sonuçta, yani yapmıştık. Mumlar falan var. Bu evde, bu odadaydık. Şimdi artık bu saatten sonra ne yapacağız? Karşımıza kim gelecek, kim gelmeyecek hiç bilmiyorum. Öyleyse ve başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun içindeyiz. Evet şimdi bu görkemli... Aa, telefon çalıyor. Bir saniye. Şu telefona bir bakalım. Alo Zoe. Zoe. Serum mu?
I just got done Googling for your mom and her fucking bugs.
Ne serumu lan? Şu bebek şeyi olan şeyden bahsediyor. Serum diye herhalde ondan bahsediyor muhtemelen.
Wish you could have warned me.
Neyse önemli değil. Yani ben serum merum anlamam.
I haven't found any, but I did find out we need to make one.
Evet aynen ondan bahsediyor. Kapat telefonu, kapat telefonu.
The D-Series head
Kapat, senin yüzünden oldu bütün her şey zaten. Beni gönderiyorsun oraya.
This can't be right.
Ver şu karısını bir kurtarayım şunun ya.
You do?
Vallahi sıkıldım ya. Allah Allah. Ne biçim karısı varmış bunda ya. Evet arkadaşlar şimdi. Allah. Gene baksanıza ya. Kuş şeyleri falan var burada. Şimdi en yakın oda burası. Bu ne lan? Voodoo büyüsü gibi. Al bakayım bunu. Voodoo bebeği lan bu. Bastığın zaman bir şeyler oluyor normalde. Alsana bunu. Alamıyor musun bunu? Bunu niye o zaman oraya koymuşlar ki? Bakayım kimse var mı? Kimse var mı? Oho. Burada defterler, mefterler, piyanolar. Oğlum bu şapka mapka olduğuna göre şeyin şu psikopat kardeşi var ya böyle kolu molu şey olan. Oha! Şunlara bak. Ne düşünüyorsun diyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bu ölü bir fare. Yani ne düşünebilirim ki? Aç bakayım şunu. Yani nedense yani buraya da şey koymuşlar. Oksijenli su. Her neyse gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Gölge var lan orada. Ha ha. Sen Said'i ne sandın? Bak. Gölge var gölge. Bakayım. Neyin gölgesi o sallanan? Allah seni kahretmesin. Yo bir dakika. Oğlum bir şeyler var burada. Bak önüme bir şey çıkacak. Aa yok lan o. Ha onun gölgesi çarpıyor demek ki. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi önce şöyle yapacağız. Al bakayım sen şunu. Oo coin varmış burada. Tamam. Şimdi şurayı aç. Şunu da bir indir bakayım aşağı. Coin moin düşmüyor mu? Eskiden düşüyordu. Yok düşmüyor. Şimdi bunu o muhtemelen bir tuzak. Kelebekler falan olduğuna bakmayın orada. Şimdi bu tuzak arkadaşlar. Ama nasıl bir tuzak? Bunu açabiliyor muyuz? Yok açılmıyor. O zaman indireceğiz abi. Yapacak bir şey yok. O zaman şöyle dur. Bu ne lan? Buna da mı bu? Abi ben bunun içine ne koyayım? Ha ağırlık koymamız lazım. Ağırlık koymamız lazım ki o dönsün. İyi de ben ağırlığı nereden bulacağım? Ağırlığı nereden bulacağım? Evet güzel bir soru değil mi? Bakayım bunların içinde bir şeyler var mı? Yok. Abi böyle bulmacalı bilmeceli şeylerden nefret ediyorum ya. Ya bodozlama aç işte kapıyı. Daha ne uğraştırıyorsun beni ya. Şu şamdanı alamıyor muyuz? Halı koysak oraya. Ağırlık yerine elini koysan oraya. Ben Ya sen nasıl bir şeysin ya? Şu alınabiliyor mu burada? Herhangi bir şey alınabiliyor mu? Yok. Ne alacağım abi ben? Ne alacağım? Ne koyayım ben onun yerine? Başlayacağım bebeğine de şimdi bıçaklayacağım seni de ya. Yerdeki mumlar yok. Allah Allah. Şuradan bir şey alabiliyor muyum? Yok abi. Ha? Yok, buraya bakmıştık zaten. Ağırlık koy diyor bana. Ama ağırlık nerede bilmiyorum yani. Aa, bir dakika lan. Ulan buldum lan. Ağırlık dedi bu kadın. Aha. Aferin, kadın ölmemiş. Aferin Orhan sana. Bir bunlar eksikti. Hadi bakalım. Tamam. Ben de o kapıdan geçeceğim diye şey yapıyorum, iyi mi?
Well, that's special.
Seviniyorum anasını satayım. Ah. Ne oldu lan, bu kadın buraya tünel mi kazmış? Ne yapmış anasını satayım ya? Tamam, demek ki o kapıdan geçemiyormuşuz arkadaşlar. O zaman buradan gideceğiz. Evet, dışarıya çıkıyoruz ve geçmiş olsun. Bu kadın ölmemiş. Demek ki yeni bölüm böyleymiş. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ah tamam. Vur kafama vur. Kafama vur kafama. Nereden çıktım ben lan? Burası neresi böyle? Bak şimdi burada bir yer var. Bir dakika, bu ne? Al bakayım. Oo. Yağmur yağıyor ama evin içine yağıyor galiba. Bir saniye. Arkadaşlar evet, burada bir tane kapı var. Şimdi burada da şu zımbırtıdan var. Bundan aldık gene bir tane. Ya, neyle yapabiliyorduk bunu? Solid'le yapalım. Şey, burner'ımız olsun. Tamam. Artık dışarı. Aa, burası karavan lan. Vay. Tamam tamam, artık karavana. Tamam, bakayım açılıyor mu? Açılıyor tabii. Tamam abi tamam. Süper oldu bu. Bu karavan. Bu az önceki ev sanırım. Evet. Az önceki ev abi bu. Şöyle aralardan falan gidelim ki hani yerlerde falan bir şey var mı yok mu onları görelim. Bunlar ne oğlum böyle mezarlık gibi bir şey buraları. Ne pis yerler lan burası. Şimdi aç bakayım. Zaten 70 tane mermimiz var. Ha, it's locked from the other side. Diğer taraftan kilitli diyor. Tamam, o zaman karavana tekrar geri dönelim. Bir save yapalım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Geldik nerelere? Şuradan çıkamıyor muyuz? Böyle bir imkanımız falan yok mu? Şuradan zıplasak yok. Olmuyor. E abi ne yapacağım? Aa, bir dakika lan. Oo, burada şey gösteriyor bak. Tuvaletin yanında bir şey var diyor. Hazine var diyor. Allah Allah. Treasure yani şey, hazine dediğime bakmayın. Kıymetli bir şey varmış anladığım kadarıyla. Tamam, buradan gidecekmişiz. Bunu da öğrendik. Oo, burada bir sürü ot var lan. Kendine sağlık iğnesi falan yapamıyor muyuz burada? Zaten o kadın ölmedi. Oh, solid coil. Işıklar mı söndü? Yok. Bu mu ışık yapıyor? Bakayım. Vallahi bu ışık yapıyormuş ha. Oo, ne bulduk? Güzel oldu. Aç bakayım. Şununla açılır o. Bununla mı açılıyor? Açsana oğlum.
Oo, iki tane de buradan geldi. Oh oh, otlara bak, maşallah maşallah. E tamam o zaman dur bir dakika. Şöyle yapalım. Otlarla birleştirebiliyor muyuz? Yok, birleştiremiyoruz. Tamam. Bunu nasıl yapabiliyoruz peki? Abi. Neyse, bunlar da kalacak yanımızda. Yapacak bir şey yok. Burada başka almamız gereken bir şey falan var mı? Yok herhalde. Yani öyle tahmin ediyorum. O zaman gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Atla abi. Atla atla atla. Hoppa. Kafamıza vurmasınlar da. Böyle dönüyoruz. Dam diye kafamıza vuruyorlar. Bir dakika. Burada neler var böyle ya? Buraları bayağı geniş bir yer herhalde. Ha? Şöyle bakalım. Abi bu nasıl bir evdir ya? Bu nasıl bir evin alt tarafı mı lan bu? Oo. Ay. Oo. Şimdi bak burada bir sürü şey varmış mesela. Bunu aç abi. Burada ne var? Shotgun zımbırtısı var. Burada dışarıda kalıyor o. Evet. <clears throat> Onlar dışarıda kalıyor. Tamam. Burada bir şey var. Girebiliyor muyuz buradan? Yok, girilmiyor. Tamam abi. Problem yok. Burada atladığımız ettiğimiz bir şey var mı? Yok. Burada bir şeyler var mı? Allah! Sinekler, örümcekler. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Tamam, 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 tamam. Gitti, tamam. Sakin ol. Al bakayım sen şunu. Hop, hop, hop. Tamam, bu kadar. Hadi yaktık orayı da. Hadi geçmiş olsun. Heh, şurayı da yakalım. Hoppa. Tamam, burası da tamam. Var mı başka yakılması gereken bir yer? Yok. Burayı aç bakayım. Orada shotgun mermileri var. Şimdi o zaman şunu bir daha kullan. <clears throat> Bir dakika. 5 tane oldu değil mi? Anasını satayım. 5 tane. Ne yapacağız 5 taneyi biz? Ha? Aa, bu buraya açılıyormuş lan zaten bu kapı. Bir esprisi kalmadı o zaman. Bu niye boşu boşuna harcadık ki biz burayı? Orada bir şey var mı başka? Yok. Hadi aç bakayım sen şurayı. It's locked on other side diyor. Burada bir şey var mı? Yok. Gidiyoruz oraya. Evet. Allah. Ben ne dedim sana? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Yak lan yak. Yak şunu yak. Yak şu gerizekalı karıyı. Heh. Kadına bak sen ya. Ölmemiş abi, ölmemiş. Yok yani. Kadın bildiğin ölmüyor ya. Bildiğin ölmüyor yani. Ben anlamıyorum ki bu nasıl bir iştir ya. Al bunları da. Ha, bitti yalnız. Bak silahımız bitti. Silahımız bitti. Her şeyimiz bitti. Ay niye ateş ediyorsun Orhan ya? Bu üst kata bakıyor.
Yakaladım diyor. Gaça diyor. Gaça. Allah! Allah! Sen nereden çıktın lan? Dur dur. Abla. Ablacım. Ablacım. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye abla. Bir saniye ya. Anlaşalım. Konuşabiliriz. Allah Allah. Bu kadar olmaz ki ya. Gel. Neredesin? Ablacım. O ne lan? O ne lan? Ha ağzını at, ağzını diyorum. Karnına ateş edeceğiz bunun. Buldum. Oğlum yiyor lan bu beni. Lan yiyor lan. Kalksana lan. Lan bir dakika dur. Hadi lan. Hadi. Hadi. Evet. Vur. Yapma be. Kıçına vururum ha. Oho. Abi bu kadın var ya. Bu kadın bize bela olacak ya anlaşılan. Vallahi de billahi de bela olacak ya. Bir oradan çıkıyor. Aa bak. Bu ne lan? Tipe bak tipe. Tipe bak Allah aşkına tipe bakar mısın? Gel. Gel. Aa ne yapıyorsun lan sen? Ay terbiyesiz sıçtı orada ya. Gel. Bir dakika ben bir mermi doldurayım. Abla sen o zaman... Allah. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Ya tamam da tamam. Tamam abartmaya gerek yok ama tamam. Gel. Gel. Karnını deştim ama bir şey olmadı galiba. Ya kıçını niye dönüyorsun bana? Gene kaçıyor bak. Kıçını ateş ettim. Düştü mü? Düştü düştü. Oğlum ne oluyor lan? Aa, silahımda mermi kalmamış. Orhan şimdi mıştık. Ha, hadi. Hadi. Allah. Vallahi hiçbir şeyim kalmadı. Keseceğim. Senin kıçını keseceğim. Allah seni belanı vermesin. Kıçını kesiyordum az kaldı ama o da işe yaramadı. Evet arkadaşlar. Yolun sonuna gelmeyelim. Lütfen. Yolun sonu burası olmasın. Lütfen. Gel bakayım abi. Ya ben bunları ne yapıyor? Yiyor mu bu? Ne yapıyor ya? Evet. Vallahi galiba sanırım artık yolun sonuna geldik. Aç bakayım şurayı. Heh, nasıl olduysa bundan alabildik. Ben de onlar. Evet, bak sesler geliyor. Al işte bak. Lan bu abla zannetmem de bunu ya. Hadi hadi hadi. Heh. Hadi bakalım. Come on, you are afraid a girl are ya. Ya. Aç şunu bakayım. Ne var burada? Aha, ne buldum? Çok güzel. Çok güzel. Aha bak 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 sen. Gel. Gel gel. Dur Allah belanı vermesin. Nasıl düştüm oradan ya? Gelsene sen de gelsene. Çok salak bir şey. Aha ulan şarjörümün bitecek zamanı buldu ya. Gel bir dakika. Bir dakika. Şimdi ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi. Allah çok pis vurdu lan. Oğlum bu var ya o babasından da beter çıktı değil mi? Baksana şuna ya.
Bir saniye, bir saniye. Bu bana yalnız çok pis vurmuş. Şunu aç. Heh. Tamam. Nerede o karı? Gıcık karı ya. Sürüngen ya. Kıçını. Kaçtı gene ya. Vallahi billahi kaçtı gene ya. Of. İçim şişti içim. İçim şişti. İyice bu psikopata bağladı bu kadın ya. Ben nereden gideceğim abi? Bana birisi bunu söylesin ya. Ben nereden gideceğim abicim? Heh? Beni buraya getirdiniz. Ya senin burada ne işin var? İyice sıçtım ben zaten. Ha, bu kadar abi. Benden bu kadar. Hiçbir şey yapamam artık bu saatten sonra. İn bakayım aşağı. İn in. Hiç silahım milam da kalmadı. Vallahi billahi. Vallahi bittim. Abla be. Abla be. Bırak beni de gideyim be. Vallahi tamamen aptallıktı benim yaptığım şey. Kusura bakma bak bir daha gelmem. Bak vallahi billahi bir daha gelmem tamam. Bak bir daha gelmeyeceğim. Ablacım be. Abla beni bırak da gideyim be abla. Abi gelme öyle üstüme ya. Öyle üstüme niye geliyorsun ya? Sürüngen gibi dolaşıyorsun ortalıkta. Ablacım bak tamam ama bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Ya arkadaşım ya. Sen anlamıyor musun bu işten ya? Ya gel kıçına iki tane böyle yapıştırayım bu. Gel. Hoppa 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 hoppa. Abla. Bak şimdi abla. Senin ablacım bak. Ah. Allah Allah. Al. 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 Heh, kıçını keseyim biraz. Al. Oğlum o ne biçim götü var lan onun. I gonna kill you. Seni öldürmeye geliyorum diyor. Biliyorum, farkındayım. Sen de zaten sineklere benziyorsun böyle. Ya ablacığım bak seni bıçakla öldüremiyorum ben biliyorsun. Bari yardım et 2 dakika. Ben de vurayım sana ya. Hadi abla be. Hadi be ablacığım be. Heh, neredesin? Heh. Heh. Ablacığım be. Bak ne olursun hadi bir bırak bir götünü keseyim hadi. Hadi be abla. Hadi be ablacığım. Ha, abla. Bırak be. Bırak. Ya heh, öyle dur, öyle dur, öyle dur. Tamam öyle dur. Neredesin? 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 Abla beni düşürme ne olur. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Bak ameliyat, ameliyat. Bu sadece ameliyat tamam mı? Heh, böyle dön, böyle. Ablacığım kaçma be. Kaçma gel. Gel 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 bak. Ama sen öyle yapınca olmuyor ki. Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi lan? Bıçakla bildiğin karıyı doğradım lan. Allah Allah. Bayağı işe yarıyormuş yani bu ha. Bu abla gelsin ben onun yanına gidecekmişim. Ama şey yapmayacakmışım demek ki. Yerimde durmayacakmışım. Sürekli hareket edecekmişim. Tam mantıklı o zaman. Gel bakayım ablacığım neredesin ya? Ablacığım gel bakayım buraya. Allah! Arkamda, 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 arkamda. La oğlum, oğlum sivrisineğine başlarım senin ha.
Hadi. Aha burada. Abla bir dakika. Abla bir sen üstüme niye çıkıyorsun ama? Ama üstüme niye çıkıyorsun ki? Benim senin üstüne çıkmam gerekmiyor mu? Niye ısırıyorsun beni? Bir dakika, bir dakika. Bir bırak beni, bir bırak beni. Beni bırak, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen terbiyesizsin çünkü. Tamam mı? Sen çünkü terbiyesizsin. Bakayım. Benim başka hiçbir şeyim yok zaten. İnsanın elinde silah yokken bak şimdi bak bak. Örümcek geliyor yemin ederim. Ablacım, ablacım, ablacım bak o eline koluna hakim ol. Abla bak gel. Gel. Gel abla. Heh, heh, böyle böyle. Bu pozisyonda, bu pozisyonda. Ama öldürdün sen beni, olmaz ki. Öldürdü, olmaz. Olmaz. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Ben bir sonrakinde bu ablayı bir güzel haşlayacağım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.